Mehtapistan kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda aracımdan bir ses geliyordu. Onunla ilgili sorun nedir? Sanayiye gideceğim ve giderken de özellikle böyle bir iki video çektim ki aralarda sesin oluştuğunu sizlere göstermek istiyorum. O yüzden böyle bir video çektim başlangıçta. Frene bastığımda gelen bir ses vardı. Bundan dolayı da tekrardan bir sanayiye gideyim. Hani benim bir tahminim var ama bir de ustalar baksın hem de sorunu çözsünler diye. Bahsettiğim ses bu şekilde. Sesi duydunuz arkadaşlar. Şimdi geldik. Bizim genelde geldiğimiz ustamız burası. Ankara İvedik'te Safir Oto'dayız. Muammer Usta'nın yanındayız. Genelde buraya geliyorum. Kanalımı takip eden arkadaşlar bilirler. Eğer hala kanalımı takip etmiyorsanız eğer lütfen hemen videoyu durdurun. Bir takip edin. Ondan sonra videoyu izlemeye devam edin. <laughs> Diye şöyle küçük bir dipnot geçeyim. Arkadaşlar Safir Oto'da Muammer Usta ve hatta şu anda videoda gördüğünüz Ahmet Usta var. Ahmet Usta da bu sesi öncelikle deneyimledi. Ondan sonra işleme başladı. Benim de tahmin ettiğim bir şeydi aslında. Frene bastığım zaman ses geliyordu. Sizlerin de şu an gözlemlediği gibi az çok tahmin etmişsinizdir artık. Video biraz ilerledi. Balatalardan kaynaklı. Balatalar bitmiş arkadaşlar. Evet, balataların zayıfladığını farkındaydım. Ama son bir dönem işlerimin biraz yoğunluğundan çok çok fark etmemişim açıkçası. Frenden ses gelmeye başlayınca tamam dedim. Eyvah, artık balata zamanı geldi, hatta geçti bile diye. Artık koştur koştur sanayinin yolunu tuttum. Şimdi balatalar söküldü. Şöyle elime de alayım. Gördüğünüz gibi hiçbir şey kalmamış. Hatta neredeyse böyle yontulmuş <laughs> diyebilirim demiri de. Dış değil de özellikle iç kısmındakiler daha çok gitmiş. Zaten ses yapmasının sebebi de aslında oymuş. Şimdi burayı sökmüşken tabii ki gördüğümüz bir şey daha var. Diskler arkadaşlar. Diskler bu aşamada biraz deforme olmuşlar diyebiliriz. Tabii bu aşamaya gelmişken artık disklerin de tamir olmasını istedik açıkçası. Hem zaten böyle çizilmesi işimize gelmez. Hem de dediğim gibi madem bu kadar söktürüyoruz, disklerimiz de bir toparlansın. Aslında hani temizlensin diyeceğim de sözlü olarak temizlensin. Aslında temizlenmeyecek. Tornaya gidecek ve üzerindeki tabaka bir tabaka şeklinde alınacak. Disklerin bu hale geldiğini de az çok zaten aracı sürerken hissedebiliriz diye düşünüyorum. Yani benim deneyimlediğim bir şey tabii ki. Yıllardır da bunu deneyimliyoruz. Arkadaşlar çok hızlı giderken şöyle dikkat ederseniz Hani böyle ani bir fren yaptığımızda arabada bir titreme olur, direksiyonda bir titreme. Sanki direksiyon kendi kendine sağa sola gidiyormuş gibi olur. Bu da disklerden olur. Disklerin bozulmuş olmasından kaynaklanır. Bunu da söylediğim gibi balata değişim zamanınız geldiyse bile mesela hani illa böyle benimki gibi <laughs> son ana kadar getirmeden siz balata değişim zamanında değiştirdiğinizde disklerinizi de bir gözden geçirip eğer böyle bir ihtiyacı varsa bunu kesinlikle yaptırmalısınız. Bunun için tornaya gidecek bu diskler. Gördüğünüz gibi sağ taraftaki de sökülüyor. O da yine deforme olmuş ama sol taraftaki sanki daha fazlaydı. Evet, şimdi ustalar çalışırken ben de bir yandan sizlere anlatıyorum. Az çok zaten sizler görüyorsunuz ama bilmeyenler için de aslında biraz anlatıyorum. Bilmeyen veya sanayiye gidip işini başında durmayan, sadece işlemini hani bırakıp arabasını tekrar alanlar için, benim arabama ne işlem yapıldı, yapılacak diye merak edenler için gibi ben özellikle anlatıyorum. Benim zaten çok ilgimi çektiği için kanalımı takip edenler bilirler. Arkadaşlar şöyle uzun süredir ben de yoktum. Videoda yayınlayamıyordum, çekemiyordum. Açıkçası benim de kişisel bazı yoğunluklarım vardı. Ama bundan sonra çok mesaj atan oldu. Yani diğer sosyal medya ağlarından. Abla neredesin? Abla artık video çekmeyecek misin? Senin kanalını özledik, seni özledik diye çok yazan oldu. Biraz da onlara cevap olsun diye de söyleyeyim. Tabii bu arada diskimiz tornadan geldi, takıldı. Bir yandan ben de balatanın yenisini açıyorum. Onlara da cevap olsun. Bu arada sözümü tamamlayayım. Artık videoları çekmeye devam edeceğim arkadaşlar. Şimdi yeni gelen balatayı görüyorsunuz. Bir de eskiyi görüyorsunuz. Şöyle yan yana gösterdiğimde görüntüde bir şey yokmuş gibi. Ama dikeyde gösterdiğimde aradaki farkı görmüşsünüzdür herhalde. Zaten balata sonuçta bu diskleri yamultmasın diye arada bir işte frene bastığımızda örneğin fren balatası bir önlem olsun. Hani hafif hafif bastığımızda bu kullanabileceğimiz bir ürün, zamanla bu kömürü tükenecek ve zamanla değiştirilecek bir ürün. Söylediğim gibi biz bir tık geç kaldık bu konuda ama o da işte az önce bahsettiğim gibi birçok iş yoğunluğum kaynaklı kanala da arabama da çok çok vakit ayıramaz oldum son birkaç aydır. Sol lastiğimiz bitti arkadaşlar, tamamlandı. Şimdi sağ tarafa geçtik. Sağ tarafa da balatayı şu şekilde yerleştirdi ustamız. Gördüğünüz gibi tık diye oturdu ya. Ve böyle tam yerine oturan, tam yuvasına geçen hani aletler, cihazlar vardır ya, onlardan çok hoşlanırım. Tam yerini buldu. Şimdi kalınca bir balatamız var. Frenlere asıl <laughs> demiyoruz tabii ki arkadaşlar. Manuel araçlar için yapacağımız farklı yöntemler vardır. Tahmin edersiniz ki çok çok asılmadan vites küçülterek yokuşlarda böyle hızımızı biraz daha düşürebiliriz. Sürekli frenle devam etmemeliyiz. Bizim balata çok uzun süre oldu değişmeyeli. O yüzden bu kadar bitmişti. Sağ tekerleğinde arkadaşlar montajı bitmek üzere. Ustamız çalışıyor.
Evet, bu da bu şekilde takılacak. Arkadaşlar şöyle bir deneyimim de vardı. Onu da size şu bijonlar takılırken söylemek istiyorum. Özellikle belirtmek istiyorum. Ustanın bir tanesi bu bijonları sıkmadan <laughs> böyle göndermiş bizi. Zamanında çok eski yıllarda tanımadığımız bir ustaydı. Ben böyle uzun yola çıktım. Uzun yol boyunca sürekli arabamdan bir ses gelmeye başladı. Çıktığımdan bir 4-5 kilometre sonra inanılmaz bir gürültü kopuyordu. Ben bir yerde duraksadım ve ondan sonra lastikleri kontrol ettim. Bir tanesine böyle ayağımı vurduğumla tekerleğin sol tarafa düşmesi bir oldu. Meğer bu bijonlarla sıkmayı yapmamışlar ve ondan sonra lastiğim eğer biraz daha devam etseydi arabadan fırlayacaktı. Bu çok belirteceğim önemli şeylerden bir tanesi. Ne olursa olsun siz de kontrolünüzü yapın ve yaptırın arkadaşlar. Tabancayla bijonları sıktı ama onun dışında bijon anahtarıyla da kontrolü yapılmalı bence. Yani bu ekstra benim başıma gelen bir şeydi. Sizler için de görüyorsunuz böyle bir kontrol yapılmalı. İnsanlık hali her şey başımıza gelebilir diye böyle bir anımı da hem anlatayım hem de uyarıda bulunmuş olalım. Hızlıca bir de maliyetinden bahsedeyim arkadaşlar. Balataları 1000 liraya aldık.
Adam tork anahtarıyla sıkıyor.
Sonrasında tornaya gitti disklerimiz, ona da 400 lira verdik.
Tork anahtarıyla sıkıyor.
1400 lira tuttu. 500 lira da ustaya verdik. Toplamda 1900 yani 2000 lira gibi bir masrafımız oldu. Umarım sizler için de faydalı olmuştur. Bir balata değişimi videosu birlikte izledik. Farklı videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı da unutmayın lütfen. Hoşça kalın.